Merhaba arkadaşlar döndük ve 5. bölümdeyiz. Ne 5. bölümü ya? Evet kaza yaptık. Kaza yaptık. 4. mü ne? Ne 4. 10. <laughs> ol, oldu. Evet arkadaşlar benim <laughs> ve <övürü> bir sabahlıkla <laughs> gene yok ettim. Şuradaki dertçeyi gene alacağım ezik arabaya. Alman arabasını paramparça parça ettim. Yazıklar olsun bana. Bir arabaya bile bakalım. Dur tostuzken bana ver arabanı. İmai birazdan buluyor. Polis merkezinde bu güzelliği görüyoruz. asrı hız gidiyor lan. Ne geldim şu an. Eee L burası. Volkswagen'i e de park edeyim. Bu da Alman arabası arkadaşlar. Evet, bir şey olmasın burada dursun. Hey, Araba şekil ölüm ben oh, sleep, Ne diyorsun? Vay be. Chair, night, Geçiyoruz arkadaşlar. Ee, <laughs> ne yapacağız? Taksiye bineceğim. Arkada taksi var. Ama gitmiş. Ne çabuk gitti lan bu. Nereden biliyorsun? Ee, ne yapacağız? Telefon, telefonun yerine git. Telefon mu? Hı, telefon var ya. Hani? Kör müsün oğlum? Şu mu? O aslında elbise. Ne? Ha, nereye gidiyorsun oğlum? O arabaya bin, git. Ne yapacağım? Tamam mı sağ mı? Ya hangisini gösteriyor? Bir yere göstermiyor. Neye gidelim? Neye? Ne hava limanı? Olsun. N Bakalım neymiş. Belki yanlış biliyorsunuz. Kanka sana bir şey göstereyim mi? Doğru. Evet. Evet kaza yaptım. Ah! Vale, Meri Bey'in arabası. Çıktı. Bakayım. <laughs> Bakayım arabanı. Bu kim? Onun. Onu arabası değil. Bu. Çok Ama benziyor. Olmasa gel. Onunki mini bu olmasa gel. O ne lan? Bu nerede? Peri, peri yaptı peri, peri yaptı <laughs> <laughs> <Ha>, Allah'tan gelmedi. <laughs> Arada. Aman ne güzel, o sırada bak şöyle. <laughs> Abi, ne harfi daha karşıda kalıyor? Ne harfi karşıda kalıyor, nasıl geçeceğim oraya? Helikopter bulman lazım. Hı -hı. A, polisler gelmez mi bu sefer? <laughs> Yukarı bile çıkmıyor. Ne? Ne yaptın? Nerede şimdi? Aha. Gir haritaya bir. Ay şuradan bir otoparkı sattırayım Ha? Ha babamızın eski arabası. O siyah benim benimsin. Dur, inecek var. Dur, inecek var. İnanmışsın burası. Git bak beyazı al. Beyaz Siyasana kız. Abi motorla da, git. Motor daha iyi. Ne motor abi ya? Araba var. Aa para. Arkanda. Yani önünde. Ha, in arabadan. While sleeping. Am I ultimate basement? Basement. At the feast, do whatever is Thor's personal Norse power program. Call now. 866.